Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir pişirme tekniğiyle kabak cips tarifi vereceğim. Bu cipsin sadece bir püf noktası var arkadaşlar. Kabağı sodayla pişirdiğimizde çıtır çıtır kabak cips oluyor. Tarifi mutlaka sonuna kadar izleyip denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere çıtırtısını da göstereyim. Sese kulak verin. Duyduğunuz gibi çıtır çıtır, gerçekten lezzetli ve pratik bir aperatif. Dilerseniz hep birlikte tarife başlayalım. İlk olarak bir adet orta boy kabağı ince ince dilimleyelim. Hem oldukça az malzemeli hem ekonomik bir tarif arkadaşlar. Acıktığınız zamanlarda kısa sürede yapabileceğiniz bir tarif. Kabağı dilimledikten sonra uygun bir kaba alalım. iki üç yemek kaşığı kadar soda ekleyelim. Karıştıralım. Kabağın dış kaplaması için de bir karışım hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun için sadece üç malzeme gerekli. Yarım su bardağına yakın irmik, yarım su bardağına yakın un, biraz tuz ekleyip karıştıralım. Kabağı iyice bu karışıma bulayalım. Her tarafını eşit bir şekilde mutlaka kaplayalım arkadaşlar. Şu şekilde bastıra bastıra her tarafına tamamını bu şekilde yapalım. Kabaklarım hazır. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Tavaya yağ aldım ve ısınmaya bıraktım. Bir bardağa da sodayı dolduralım arkadaşlar. Kabağı kızartmadan önce bu sodaya batırıp kızgın yağın içerisine bırakalım. Buradaki tamamen püf nokta bu arkadaşlar, sodaya batırmamız. Mutlaka ama mutlaka bu işlemi es geçmeyin lütfen. Kabağın çıtır çıtır olmasını sağlayan soda kızardığında çıtır çıtır olduğunu göreceksiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve emoji de olsa yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelecek tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Kanalım henüz çok yeni. Bana bu şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Tarifimi istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Şöyle kızaranları alıyorum bir taraftan. Şimdi ikinci tura geçelim.
Evet, kızardı ve şimdi alıyorum tekrar. Kızaran kabakları tabağa almadan önce mutlaka altına kağıt havlu serelim arkadaşlar. Fazla yağını çeksin. Tamamını bu şekilde kızartalım. Şimdi dip sosunu hazırlayalım. Bir adet salatalığı rendeledim. Suyunu sıktım. üç yemek kaşığı kadar da yoğurt koydum ve bir diş sarımsak, birazcık da tuz ekledim ve karıştırıyorum. İsterseniz bu sosu hazırlamaya da bilirsiniz. bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Sade de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Çıtırtısını duymuşsunuzdur arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir tarif oldu. İsterseniz bu şekilde dip sosla da tüketebilirsiniz. Evet, bugün de tarifimizin sonuna geldik. Tarifimi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Tarifle ilgili aklınıza takılan sorular olduğunda yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.